Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte, evet bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi P U B G Mobile Lite oynuyoruz ve ağır silah modunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim. Çok ses var. Şöyle oyunumuzun sesini de kısalım azıcık. Neredesiniz bakalım? Ha, buradaymış. İşte azıcık uzaktan sıkalım da. Oğlum öl artık da. Lan. Ha şükür ha. Oğlum al şunu ya, ne uğraşıyorsun? Nerede lan bu? Aha. Ver mermileri. Hah tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar öbür adamların yanına. O ne lan? Çok iyi silah yemin ediyorum. Nerede lan onun şeyi? Ha şurada. Neyse biz öbür şeyde seslere gidelim arkadaşlar. Aha. Kilimi çalacak. Şurada. O gerçek adam lan bu. Geber hıyar. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yanımda da kardeşim var.
Merhabalar.
Ama canımız azaldı ya. Ne yapacağız biz?
Bundan sonra da ikimiz çekeceğiz. P U B G Mobile Lite.
Aynen. Bundan sonra da klasik gireceğiz hem de ikimiz.
Benim telefonumda da var. Daha yeni yükledim.
De şimdi bizim kill almamız lazım. Şu arkadaşlar şu kaydın şeyini de çekeyim. Gördüğünüz gibi ismim de orada yukarıda.
Siz de şey istek gönderip biz de oynayabilirsiniz.
Aynen. İsteyen istek gönderebilir.
İstek gönderip siz de de oynayabilirsiniz.
Buranın kapılar açılmış ama. Hadi hayırlısı. R P G yok mu ya? Ben R P G'yi seviyorum. Yoksa bu oyunda mı yok R P G? Ama kapılar full açılmış. Ne oluyor? Azıcık ses yapalım. Ses yaptık bakalım arkadaşlar.
Bakalım. Kim var kim yok. Aha, drop var orada. Evet arkadaşlar. Burada sesler vardı az önce. Ama çatışma bitti herhalde.
Daha bitmemiş. Gerçek adama benziyor.
Bence de.
Aynen. Bak arabayla gelmiş.
Oğlum mermim de yok ki ya.
Botlar araba süremiyor. Öbür şeyle.
Mermim yok ki. Gerçek adamlar.
Aa oh güzel.
Hadi mermi ver. Ne olur. Tamamdır.
Mermi güzel. Aa R P G.
Boş ver şimdi R P G'yi.
Çok adam var. Aslında hepsi bot. Daha yeni başladı abim de. Ben de yeni başlıyorum. Şeyin mermisini harcama. İki mermi kalmış sadece şey.
Ne ölümsüzmüş be bu da.
Şeyle değiştir.
Hemen gidelim.
Arabaya al.
Daha sesler var.
Aha. Abi sekiz yüz.
Bunlar dokuz canlı ya, ölmüyorlar.
Yuh be. Bana bu kadar adam çıkmıyor.
dokuz leş.
Öbürü on, on bir. Abi bu kadar da kill olmaz. on bir leşim var şu an. Ama birisi gelmedi bak şurada. Şurada R K vardı. Niye almadın?
Görmedim ki.
Süper sandığı al. Drop sandığı mıdır nedir?
İyi de biz bir sürü adam bayılttık. Bizim on kilimiz olmaması lazım arkadaşlar.
on bir. Biri gelmedi. Gelecek. Arabayı alıp şey yapsana. Biri mermi değiştirdi. Nereden acaba?
Yok lan, benim yumruk sesimdir o.
Hı hı. Oğlum yumrukla mermi mi değiştirilir?
Şunu iki x.
Buradan mı geliyor sesler?
üç x. Oğlum adam gibi duruyordu lan.
Aa, araba var. Bunlar bot değil ha. Ben
Aha on bir leş, tamam.
cam, cam bas öyle git.
Bu kime sıkıyordu abi? Şu tarafta bir yere sıkıyordu.
Can bas. Çok canın yok. Alanda da değilsin.
Alan sıkıntı değil de.
Ama aa, aha adam orada.
Tamamdır, aldık kilidi. Hemen alana gidelim arkadaşlar.
Araba var arkada. Bunda mı göremiyorum?
Arsıra iyiymiş ya vallahi.
Ha iyi. Bunu ateş edebiliyorum biliyorsun değil mi?
Ama bir adam daha.
Şu şey
O gerçek adam galiba. Ama bayıldı.
olsun. Öl gelir kili. Ha ez. Tam şu sandığı al.
Hemen sandığımıza gidelim arkadaşlar.
yedi dakikalık video.
Bakalım ne var ne yok.
Bir A V M Groza. Oh, olur. Groza verdi be. Ki V M P şeylerini at.
Groza'yı alalım.
R P G almayacağım mı?
R P G'yi almayacağım ama R P G. R P G mi daha iyi, Scar'ı mı daha iyi? Şunu dört x yap. Şunu üç x yap. iki x at.
on dört leş, hayatta otuz kişi kaldı.
Orayı at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. At at. Hepsini at. Tamam. Şimdi adam arabaya arayabiliriz.
Şurada şey var.
Neyse arkadaşlar, ben adam bulunca durdururum. Evet arkadaşlar, adamları bulduk.
Çok adam var gibi. Oo, üç kişi. Geç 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 Groza.
Oğlum bunlar ölmüyor ki ya. Herkes kilimi çalacaklar.
Dışarıda ne ne şey be. Ne ki. Çok kill yap. on altı.
Kilimi çalacaklar diye korkuyorum arkadaşlar.
Ne olacak ki?
Hepsi bot zaten. Yapacak bir şey yok, oyuna yeni başladık.
O ne?
Baksana abi, yirmi, mermilere bak. Vay vay, killer kaçıyor, koş.
Scar'da yüz yirmi dört, Groza'da yirmi dört.
Onlar orada çatışıyor.
Ah. Ah hapşırdım.
Oğlum orada ne var lan? Yürü yürü. Bütün killer çalınacak. on sekiz yaş. Biz buradan yirmi üç çıkartırız herhalde. bir, iki, üç, dört kişi var.
dört. O dördünü biz alsak yirmi iki. Aga biri gitti. Kalcının ne mermi var be. Ne, ne kill be, yirmi.
yirmi yeter mi? Yetmez.
O iki kişi.
Lan!
Tekli de tekli de değildi arkadaş.
Bak bir kill gitti arkadaşlar ya. Oğlum alanı öleceğiniz. Neredesiniz?
Adamın lootuna baksana.
Alandan bir ses geliyordu ama.
Bir kill çal çalındı. Onu da saysak mı? Saymayalım ya.
Yok aga, saymayalım. Sayarsak haksızlık olur çünkü.
Aynen.
Kill bizim değil.
Botun. Botta botta mı kill alıyordu be?
Botun.
Vay be.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Son iki kişi kalmıştı ama birisi gaza öldü. Ve buradan yirmi üç leş yaptık arkadaşlar. Hemen sonuçlarımıza geçelim. Devam et. yirmi üç leş iki bin yedi yüz kırk bir hasarla çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.